Base'te bekliyor. Oyundan bile çıkmış olabilir. Adamı base'teyken kestim. Çok saçmaydı. Merhaba arkadaşlar, ben Emre, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yeni itemlerle birlikte talonu göstermeye çalışacağım. Karşıma da Katarina var. Karasat almış, benim için kolay olacak. Lane'deki ürünün çok etkisi olmayacak. Karasat ürünü late'deyken iş yapıyor. Ben de ürünlerden elektrik ver girdim. Karşı takım çok kırılgandı. Tek atayım diye böyle yaptım. Alacağım eşyalardan bahsedeyim. İlk olarak yoğumu alacağım. Yoğumu değişti. Artık aktifi sayesinde zırh deşme veriyor. Yani birikebiliyor. Bütün itemlerde saldırı gücü veriyor. İhtişamlı eşya oldu. İkinci olarak Sinsi Pençe alacağım. Sinsi Pençe'nin atılma özelliği kalktı. Ama Q'muz sayesinde şampiyon atladığımız zaman anlık bir hasar vurabiliyoruz. Bunu yer misin be? Direkt tuştur bıraktım ki üstüme atlamasın korksun diye. Konuşurken anlık bir hasar çıkardı. Beklemiyordum böyle bir şeyi. Umarım birazdan ölmeyiz. Ya Nunu. Her neyse ki Nunu da kaldı. Tabi olan benim flash'ı oldu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Şimdi yoğum alacağım demiştim. İkinci olarak sinsi pençe alacaktık. Rakibi atladığım zaman yani Q'nu atlarsam anlık bir hasar çıkaracağım ve yavaşlatabileceğim. Üçüncü olarak da Seril de alacağım. Seril sayesinde zırh kazanacağız. Yeteneklerimiz rakiplere başlatacak. Ayakkabı bıraktığı yöne alacağım ki yeteneklerim çabuk gelsin. Ulaşıma dahi direkt combo yapıp tekleyebileyim diye. Katarina çok fazla bir şey alamamış ama Nunu üç sıfır sıkıntı olabilir bu maçta. Nunu full A P kasarsa yani tek atma ihtimali olursa bu maçta gecenin kıyısı da alabilirim. Hem kar topunu falan engelleriz. Bunları kaçırmayayım. E, kuleden hasar almasam daha iyi olacaktı ama ya. Her neyse. Bunu almak için gelecek illaki. Bana vurmayacağım mı? W'mu bırakayım. Pasif patlatsam yeterli. Öleceğim ama belli oldu yani. Katarina ölmezsem Nunu'yu öleceğim. Demiştim zaten ya. Alıştım artık. Normalde talon videolarında böyle bir başlangıç yapmazdık. Yani sıfır iki oldum, bir yönden güzel oldu. Yani geriden başladım. Geriden başlamışken neler yapmamız gerektiğini de anlatmaya çalışacağım. Normalde herhangi bir şampiyonu geri kaldığınız zaman savunma eşyasına gitmesi lazım ama biz suikastçı oynuyoruz. Yani savunmaya gidersem daha da geri düşebilirim. Bir de karşıma kadar kasmadı yani jungle kastı, o yüzden rahatım. Orada geri düştüğüm için karşıdaki jungle'ın bana sürekli oynama ihtimali var. Ne kadar çok geri kalırsam o kadar çok mentalim patlar diye düşünür. Katarina ne yapıyorsun ya? Tuştur saldım. Üstüme atlarsa öldüm. Ama o da öldü. Sıkıntı yok. sıfır ikiden bire üç olduk. İyi mi oldu kötü mü oldu tam anlamadım. En azından bir tane kill aldık. Tabii Katarina kill aldı. A P kastı için de hasarı bayağı fazlaydı. Anlık bir hasar beklemiyordum. Şimdi bakın hançerden uzak duruyor çünkü buraya zıplıyor. Bilerek atladım ki bana yakınlaşsın diye. Arkama zıplayacağım mı?
Bir kere vursam yeterli. Pasif patladı. Bunları da kaçırmadım. Güzel oldu ama Nunu gelirse sıkıntı işte. Buradan bir kaçmam lazım. Birazcık Talon'un mantığından yani gücünden bahsedeyim. Pasifimiz sayesinde rakibi üç tane yetenek uyguladıktan sonra bir tane normal saldırı yaparsak üstünde kanama meydana geliyor. Öldü. Burayı güzel oynadım. Ne yapıyorsun böyle ya? Bir kere vurabilsem ölmüştü. Şimdi almayacağım çünkü ısırma özelliği var. İyileşiyor filan, her türlü beni alacak. Şu an belki alırız. Kha'Zix aldın onu. Çok iyi yemlemiş oldum. Şunu da kaçırmazsam çok iyi olur. Mükemmel. Yavaştan kasmaya başladığım için şimdi yoğunluğu da bitirdim. Çok iyi oldu. Artık Katarina'yı rahatça kesebileceğim. Hazır videonun başlarındayken unutmadan söyleyeyim, birçoğunuz unutabiliyorsunuz. Bana destek olmak için alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben sizden abonelik isterken de Katarina bota gitmiş. iki tane kill almış. Şimdi benim için sıkıntı olacak çünkü lane'de öne geçti. Sıkıntı yok ama ya, toparlarız. Ben de başka lane'lere falan giderim. Hemen şurayı ittireyim, minyonları kaçırsın. En son Talon'un pasifinden bahsetmiştim. üç tane yetenek uyguladıktan sonra normal saldırı yaparsak kanama meydana geliyor demiştim. Hatta Katarina'yı bu şekilde kesmiştim. W attığım zaman giderken ve gelirken iki tane yetenek sayılıyor. Yani bunlar şampiyona değerse ardından Q basarsanız zaten rakibin üstüne böyle kırmızı bir işaret çıkıyor. Normal saldırı yaptığınız zaman patlıyor ve pasif devreye giriyor. Rakip yanmaya başlıyor. Katarina'mız geldi. Ben şuradan bir tane yük alayım. Duvardan zıplayacağım. Üstüme atlarsan hata yaparsın. Söyleyeyim. Bakın pasif patlattım. Tutuşturusu aldım, bıraktım. O adam öldü. Bir kere vurayım. Çok rahatça aldım. Canım az olduğu için onu buraya gelebilir. Çok fazla riske girmeyeceğim. Minyonları ittirdikten sonra base'e gideceğim. İkinci olarak sinsi pençe alacağım demiştim. Altı eşyasını aldım. Şu an üstünde dişli kama var. Zırh deşmem var yani. Bir de yanında çizme aldım. Katarina'da tırpan almış. Hasarı fazla olabilir. Hemen minyonları alayım. on levelim. Aslında korkmadan da alabilirim. Gel bakayım buraya bir. Üstüne atladık. Kaçmasaydı pasif patlatacaktım. Patlattım. Ne kadar vurduk? Çok fazla vuramadım. Aslında vurdum, ölmedi sadece. Ace'e giderse minyonları kaçıracak. İlla kesmeye de gerek kalmıyor. Bakın yüz bir farmdayım. elli bir farmda ikiye katlamışım. Kha'Zix'le birlikte kuleyi açtık. Daha fazla zorlamanın bir anlamı yok. Base'e gidip hemen bir Oni'yi alacağım. Artık yeteneklerim size daha büyüğüm, daha çabuk gelecek. Yeniden koridora geri geldim ama artık midde durmayacağız. Çünkü kuleyi açtık. Bunları aldıktan sonra gezmeye başlayacağım. Zaten bir suikastçı oynarken mutlaka roam atmaya çalışın. Yani başka lane'lere gidin. Karakterinizin potansiyelini kullanmanız lazım. Böyle bir zıplayalım. Bedavadan mavi alabilsem güzel olacak. Mana sorunu yaşamayacağım. Bunu bir kullanayım. Normalde ben topa çıkacaktım. Garen almak için. Garen bakın gözükmüyor. Base'e gitmiş demek. O zaman Katarina'ya uğrayalım.
on bir levelim. Bir level öndeyim. Zorlayacak galiba. Arkadan bir gideyim. Umarım kesebilirim. Tepeye mi kaçacaksın? Kha'Zix alabiliriz. Deneyelim mi? Kim bilir nerede? Bunu kullanayım. Üst tarafta olması lazım. Oha, sen nereye kaçtın ya? Buradan kaçamazsın değil mi? Kaçamayacağını biliyor, kaldı. Ya gerçekten mi? Ben seni şöyle bir keseyim. Şu kenarda öl bakayım. Galiba Katarina tarafına oynatılmış olabilirim ama sıkıntı yok. Öne geçtim. on iki levelim, Katarina on level. Mid kulesini de alacağım şimdi. Bunu bana mı geliyor? Buradan kaçarım ben. Güzel, kuleye aldık. Şimdi base'e gidip Sinsi Pençe'yi bitireceğim. Eşyayı alıp da geldim. Bu sefer de karşımıza Lux mı var? Bu tek başına değildir ya. Beni baitler her türlü. Şurayı ittireyim. Yine bakın alt tarafta gördüm. Bana gelebilir. Bir dakika, bunu yaparsanız olmaz ama. Kestim mi? Oha, çok fazla vurdum. Az önce çok daha güzel oynayabilirdim. Yani ölmeme ihtimalim de vardı. Sadece biraz bekledim. Kar topunu yemem zannettim. Sıkıntı yok. Hasarımızı gördük. Tek komboda alabiliyorum. O yüzden artık agresif oynama zamanı geldi. Bakın yok ettim. Oyundan sildim. Bu kadar basit. Artık başlıyoruz. Botta da Jinx var. Youmu'yu bastım. Umarım yakalarım onu. Ultim yok. Ölme ihtimalim de var.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Nereye gitmiş? Yukarıdaymış. Görmedim sanıyor. Ben bana fırlatsan onu ya. Çok iyi. Ejderi de alalım. Talon'un mantığı bu kadar basit. Kötü başlasanız bile birkaç eşya aldıktan sonra çok rahat kill toplayabiliyorsunuz.
Bıçak sırtında.
Şimdi artık hep karşı ormandayım çünkü tek atabiliyorum. Bunu yakalarsam alacağım. Şurada bekleyelim. Derken ward varmış. Tepede Lux var. Stun falan yersem ölebilirim. Gelecek mi? Gelmedi. Kesin üst tarafta Nunu var.
Bu işi çabuk bitirelim.
Burada beklesem daha iyi olabilir. Bunu alameti almış. Hiç beklemiyordum. Bakın Jinx'i alacağım. Büyük ihtimalle geliyor. Zıplayalım. Üstüne atlıyoruz. Pasif patlattım eridi. Ulti basma bile gerek kalmadı. Jinx'i kestikten sonra minyonları ittirip base'e gittim ve seriden altı eşyalarını aldım. Son fısıltı falan var üstümde. Hemen çok fazla üç yüz saldırı gücüm var. Şimdi sürekli kill toplamaya çalışacağım. Bakın yeniden ormandayım. Jinx'i gördüm. Zaten benden tek yiyebiliyor. Tarayıcıyı bastık. Bu tarafta kimse yokmuş. Bunu toplaymış. Mavisi var mı? Yok. Mavi sen mi aldın? Almamışsın. Yok, almış. O zaman ben bir keseyim mi bunu?
Çocuk oyuncağı.
Yok ettik. Çok iyi. Maviyi de almış oldum. Şimdi Gromp'u çıkacak. Bunu da alacağım. Ward var mı burada? Yokmuş. Nereden geleceksin? Jinx'i bekliyorum. Direkt kesebilirim. Youmuu'yu bastım.
Bu işin
Atladım. Yok oldu. Zaten saldı. Ulti basmaya gerek kalmıyor. Şu anki hasarım yeterli olduğu için daha fazla saldırı eşyasına gitmeyeceğim. Malmortius alacağım. Ölümün dansı da alabilirim. Lux'ı burada gördüm. Tamamdır. Oyundan çıkardık. O ulti yemeseydim iyiydi ama sıkıntı yok. Ölmedim. Kha'Zix aldın onu ya. Ama hiç olmadı ki bu. Garen'den kaçtığım zaman geri dönmeseydim ölmeyecektim. Bunlar hep fazla merak yüzünden oluyor. Bence keserim bunları stun falan yemezsem. Tamam, bu öldü. Peki bunları nasıl alacağız? Yo, alabiliriz ya. Geldim. Garen'i de aldık. Güzel, Kha'Zix aldı. Bunu yakalarım. Flash atmaya değer mi? Bence değer. Bir patlatayım şöyle pasifimi. Adam da patlasın. Şimdi bedava baron var. Bunu da almamız lazım. Normalde Nunu'ya flash'ımı kullanmayacaktım da bu baronu almak için bunu çıkarmak gerekiyordu. Bir çalma ihtimali vardı. Güzel, baronu da aldık. Şimdi toptan ittireyim.
Çocuk oyuncağı.
Üstüme de çok fazla para birikmiş. Daha fazla zorlamanın bir anlamı var mı? Var bence. Kuleye açabilirim. Eğer ki birisi gelirse de zıplarız. Katarina zıplama üstüme ya. Ben kule açacağım sadece. Zaten benden korkuyor. Çok iyi oldu. Base'e gidip ölümün dansını bitirdim. Normalde Sirçen'i tamamlayıp Malmortius alacaktım ama gerek duymadım. Zaten Sirçen'den büyük halkını geliyor. Ölümün dansı sayesinde anlık hasarı engelleyebiliyorum. üç saniye falan yalıyor. Bu sayede araya girdiğim zaman tek yemeyeceğim. Gelmişken şunu da alayım. on sekiz olma çok az kaldı. Katarina benim için bedava kill. Atladım, bir kere vurdum. Tek yedim.
Sadık olduğun umurumda değil.
Alırız bunu da. Warwick korkma gel. Zaten aramızda kaldı. Yavaşlattım Serida sayesinde. Vurdum. Yok ettik. Vuramadım. Pasif patlatsam ölürdü. Tam öldü. Pasif patladı. Bunu da alabiliriz. W S güzel olacaktı. Sıkıntı yok. Kuleye açalım. İnhibitörü açtık. Bence zorlamasak daha iyi olacak ya. Kuleye açabilecek miyiz? Tamam açtık. Güzel oldu. Tamam ben bunu oyundan sildim de. Bunlar da beni kesecekler ki. Lux alabildim mi? Ölmedi. Zaten orada öleceğimiz belliydi. Yani fazla zorlamanın zararları. Sağlık olsun diyelim. Şimdi Malmortius'u da aldım. Bir de yanında da karışım aldım.
Dalmasam daha iyi olacak. Ultim gelmesini bekleyeceğim. yirmi saniye var. Şurayı ittireyim. Üstüme çekeyim bunları. Hatta duvardan zıplayabiliyorum. Direkt kaçarım birisi gelirse. Gelen tek başına gelmiyordur. Ultim gelmesine on saniye kaldı.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Ben alacağım şimdi bunları. Ultim geldi. Deneyelim mi? Oha, oyundan sildim resmen. E bu da gitti. Onu kaçma ya. Seni de alalım mı? Pasifin yok. Yavaşladın. Şimdi üstüne atlayıp pasif patlatıyorum. Ve maç bitti galiba. Bu kadar basitti. Oyuna bire üçte başladık ya da sıfır iki ile başladım. yirmi altılı kapattık. Güzeldi bence. Sadece bazı yerlerde kötü oynadım. Gereksiz öldüm ama toparlamış olduk. Talonla kasmak bu kadar basit işte. Katarina kalmış. Büyük ihtimalle gelmeyecek çünkü öleceğini biliyor. Base'te bekliyor. Oyundan bile çıkmış olabilir. Adamı base'teyken kestim. Çok saçmaydı. Bu maçta tam tamına elli bir hasar vurmuşum. Yeni itemlerle birlikte bence bir talon deneyin. Zaten gücünü görmüş oldunuz. Eğer ki video hoşunuza gittiyse de alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?